Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekize Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz genel cerrahi uzmanı doktor öğretim üyesi Yahya Özel bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Bizler de çok iyiyiz. Ee, şimdi bir genel cerrah hocamız olunca aslında konuşacak çok konu oluyor ama e, bugün fıtık konuşacağız hocam. Fıtık nedir?
Fıtık nedir? Şimdi tabii genel cerrahi açısından aslında fıtık, yani bir organımızın içeride bizim organlarımız belli odalarda durur. Eğer bir odadan başka bir odaya, başka bir bölüme geçmeye çalışıyorsa biz buna fıtık diyoruz. Yani tabii bu beyin cerrahisi için de geçerli, bizim için de aynı şey geçerli. Ee, örneğin diyelim ki reflüye sebep olan gene mide fıtığımız, karın içindeki organlarımız göğüse gitmeye çalışıyor. Kasık fıtıkları dediğimizde karın içindeki organlarımız kasık bölgelerinden dışarı çıkmaya, başka bir bölgeye geçmeye çalışıyor. Oluşan aralıklara o zaman fıtık diyoruz biz. Genel olarak, genel bir tanımlama bu tabii. Şöyle de örnek de olarak da verebiliriz. Şöyle bir örnek vermek gerekirse belki daha anlaşılır olur. Kendi kanalında akan bir suyu düşünün. O kanaldan çıkıp sele sebep olduğu zaman yer değiştirmiş oluyor. Fıtığı da buna benzetebiliriz. İçerideki bir organın yer değiştirmeye çalışması. Genel kısa tanımlaması böyle diyebiliriz.
Peki neden oluyor hocam? Yani buna sebep olan faktörler nedir?
Yani tabii fıtığın çok sebebi var. Aslında bizim bu anne karnında başlar. Ee, anne karnında annenin beslenmesi, erken doğum, doğumdan sonraki beslenmemiz ve daha sonraki yaşam şeklimiz. Ee, bizim vücudumuzun doğal olarak bazı delikleri vardır. Bu bizim anne karnında beslenirken ya da doğumdan sonra bazı organlarımız, özellikle erkeklerin vücut dışında olduğu için doğal deliklere ihtiyacımız vardır. Normalde bunlar çok küçüktür. Değişik nedenlerle eğer bunlar zorlanacak olursa ya da doğumda erken doğum gibi nedenlerle beslenme zayıf kalmışsa bu bölgelerde zayıflık oluşuyor ve daha sonrasındaki gerekirse günümüzün beslenme şekli, vitamin eksikliği, yeşillik yemememiz ya da aldığımız gıdaların yetersiz vitaminleri içermesi dolayısıyla bu orfisler, ofis dediğimiz deliklerin büyümesi ve daha sonra organların oraya doğru yer değiştirmesi. Onun için e, annelerin aslında gebelikten, anne beslenmesinden başlayarak daha sonraki yaşantımızın özellikle ilk yıllarını iyi beslenerek ve sağlıklı geçirmemiz lazım.
Peki fıtık oluşumunu engellemek mümkün mü hocam sonraki süreçte? Yani neler yapmalıyız?
Şimdi aslında düşündüğümüz zaman yani fıtığı tamamen engelleyebilir miyiz? Aslında engellememiz hani belli ölçülerde belki geciktirebiliriz. Yoksa tamamen engelleme şansımız yok. Çünkü e, hani nasıl deprem gibi düşünelim değil mi? Depremi biz aslında engelleyemeyiz. Ama ne yapabiliriz? Oluşan hasarı biz engelleyebiliriz.
Önlem alabilir.
Can kaybını engelleyebiliriz. Fıtıkları da öyle değerlendirebiliriz. Vücudumuzun bu doğal olan deliklerini genişlemesini engelli, nasıl engelleyebiliriz? Örneğin C vitamini. C vitaminin çünkü e, vücut için çok önemli bir vitaminlerden birisidir. Yeterli almamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? E, kabız olmamamız gerekiyor. Neden? Çünkü kabız olduğumuz zaman e, günümüzün e, maalesef büyük şikayetlerinden birisi lifli gıdayla beslenmiyoruz. Dolayısıyla bizim karın içindeki basıncımız arttığı zaman bu bölgedeki basınç artışı o doğal olan deliklerin zorlanmasına sebep oluyor. Beslenme eksik ve e, yanlış beslenme sonucu eğer kabızlık, gebelik mesela. E, bunların hepsi o deliklerin zorlanmasına ve büyümesine sebep olur. Eğer biz bunlara dikkat edecek olursak en azından bunların e, geciktirebiliriz ya da büyümesini engelleyebiliriz. Yoksa tamamen engelleme şansımız maalesef yok.
Evet.
Peki hocam fıtık oldu, tespit edildi. E, mutlaka ameliyat etmek gerekiyor mu? Ameliyatsız çözümler de var mı?
Yani şöyle bir kere e, fıtık olayında ameliyatsız bir çözüm yok. Eğer fıtık olayı varsa bunun mutlaka tek çözümü maalesef günümüzde ameliyattır. E, bütün fıtıkların ameliyat edilmesine gerek var mı? Hayır, yok. E, buradaki temel ölçümüz şudur aslında. Eğer bu oluşan fıtık bölgesi, yani duvarda bir delik düşünün, o duvardaki delikten bizim organlarımız dışarıya doğru sarkmaya başlamış ve orada sıkışma ihtimali varsa o zaman ameliyat gerekir. Neden ameliyat gerekir? Çünkü bağırsaklarımızın bir yere girip boğulduğunu, sıkıştığını düşünün. Ee, örneğin parmağımızı biz şöyle bir iple sıkıca bağlarsak ne olur bir müddet sonra? O parmağımızda dolaşım bozukluğu olacak, gangren olacaktır. Fıtıklarda ancak o, o raddeye geldiği zaman eğer o deliğin içinden bağırsaklarımız ya da herhangi bir organımız içine girecek, sıkışacak olursa ne olacaktır? Bağırsak delinmesine, çürümesine ve delinmesine sebep olacak. Bu sefer hayati tehlike oluşturabilir. Bu aşamaya getirmeden önce ameliyat etmek lazım. Yani duvarda bir zayıflık var. İşte o zaman hani sizin dediğiniz gibi beslenmemize, vitaminlerimize dikkat ederek onun büyümesini engellersek ameliyat gerekmez. Ama dikkat etmezsek o delik büyür ve derinleşirse e, organlarımızın içeri girip e, çürüme ve delinme ihtimali olabilir. O nedenle o aşamalarda ameliyat etmek gerekir acile getirmeden önce. Yoksa her fıtığın ameliyat olmasına gerek yok.
Acil.
Erken yakalanırsa işte tedbirler alınıp geciktirilebilir. Ama yok artık belli bir çukur, belli bir oranda ilerlemişse o zaman ameliyat etmek şarttır tabii.
Peki hocam, ameliyat için seçenekler var mıdır?
Ya şöyle tabii günümüzde artık biliyorsunuz hani hem teknoloji hem iletişim çok arttığı için ve genel cerrahlar da gerçekten bu konulara meraklı olduğu için diğer ameliyatlar gibi, diğer hastalıklar gibi çok seçeneğimiz var. Fıtık ameliyatları yaklaşık yüz yüz elli yıldır yapılan ameliyatlar. yüz elli yıl önce başlanmış, insanoğlu muhatap olmuş. Önceleri işte bir takım dikişlerle, değişik yöntemlerle. Daha sonra çok büyük bir değişiklik olmuş, bir yama e, icat edilmiş ve o yamayla gerçekten fıtık ameliyatları çok başarılı hale gelmiş. Daha sonra laparoskopi hayatımıza girdi. Bizim hani e, lazer ameliyatları dediğimiz ya da işte kapalı ameliyatlar dediğimiz laparoskopik ameliyatlar, onlar gerçekten işimizi kolaylaştırdı. Çünkü e, hem yama hem laparoskopik ameliyatlar, bu ikisini kullandığımız zaman bir arada vücuda daha az zarar vererek ameliyat etme şansımız var. Onun için genelde laparoskopik ameliyatları günümüzde e, fıtıkta da tercih etmekteyiz.
Peki hocam hani yama mı yapalım, açık mı yapalım, kapalı mı yapalım? Hastaya göre nasıl karar veriyorsunuz?
Yani şöyle tabii tercihen e, laparoskopik ameliyatları tercih ediyoruz. Neden? Çünkü vücudu, vücuda verdiğimiz hasar çok az. Üç tane küçük delik, işte iki tanesi beş milimlik, bir tanesi on milimlik. Yani neredeyse dikildiği zaman kaybolacak büyüklükteki deliklerden işte on santimlik, on beş santimlik fıtıkları ameliyat ediyoruz. Yani günümüzde artık yamasız e, fıtık onarımını çok önermiyoruz. Yani genelde yama var çocuklar, yeni doğanlar hariç. Yeni doğanları daha basit şekilde ameliyat edebiliyoruz ama erişkinlerde yamayı mutlaka öneriyoruz. Açık mı kapalı mı? Ee, eğer kapalı ameliyat biliyorsak, yani şu andaki Avrupa'daki olsun, Dünya Sağlık Örgütlerindeki olsun fıtık e, dernekleri genelde kapalı ameliyatı lehine e, öneriyorlar. Çünkü hem malzemeyle malzemeler ucuzladı günümüzde, kullanma şansımız var. Cerrahlar öğrendi, artık öğrenme eğrisinde geçtiler. Dolayısıyla kapalıları tercih ediyoruz. Kime açık ameliyat yapmak durumunda kalabiliriz? İleri yaşlarda genel anesteziyi kaldıramayacak ya da değişik kalp hastalıkları nedeniyle kan sulandırıcı kullanmak zorunda olan hastalarımız oluyor. Onlarda belki açık ameliyatlar olabilir. Çünkü onlarda belden uyuşturma dediğimiz ya da lokal anesteziyle yapma şansımız var. Ama kapalı ameliyatlarda genel anestezi verme durumundayız. Dolayısıyla hastanın eğer genel anesteziyi kaldırıyorsa genel olarak kapalı ameliyatlar, ama mutlaka genelde yamayla olan ameliyatları mutlaka öneriyoruz.
Kapalı ve yama.
Evet.
Peki hocam, ameliyat sonraki, sonrasındaki süreçte nelere dikkat etmek gerekiyor?
Yani bu ameliyatlar tabii ister açık ister kapalı olsun. Açık ameliyatlarda ağrı biraz daha fazla olabiliyor. Artı o bölgeye, bizim fıtık bölgesine ulaşmak için yaptığımız kesilerden o bölgeye biz hasar verebiliyoruz. Ee, enfeksiyon gelişme ihtimali oluyor açık ameliyatlarda özellikle. Ağır kaldırmamak gerekiyor. Yani ameliyattan sonraki ilk dönemlerde, özellikle ilk bir ay ağır yüklerden uzak durmak lazım. Yani dört beş kiloyu kaldıracak, onun üzerindeki ağırlıkları e, kaldırmamak lazım. Çünkü kabız olmamak lazım. Lifli gıdayla beslenmek lazım. Yara yerlerimiz iyileşene kadar özellikle ilk on on beş gün denizden, havuzdan uzak durmamız lazım. Ama burada en önemli şeylerden birisi mutlaka kabız olmamak. İkincisi özellikle ileriki yaştaki erkek hastalar için eğer prostatla ilgili problem varsa ameliyattan önce mutlaka onu da çözmelerinde fayda var.
Peki neden kapalıyı tercih ediyoruz hocam?
Yani kapalı ameliyatların tabii avantajları var. E, ameliyat sonrası ağrı daha az. E, ikincisi vücuda verdiğimiz hasar az. Üçüncüsü özellikle daha önce ameliyat olmuş, tekrarlamış fıtıklar ya da iki taraflı fıtık varsa iki yerden keseceğimize normal dediğim gibi üç tane delikten girip iki tarafı da onarma şansımız var. Nüks ve iki taraflı fıtıklarda zaten tercihimizi mutlaka laparoskopiden, kapalı ameliyatlardan yöne kullanmamızda fayda var. Teşekkür ederim bu konuya dikkat çektiğiniz için.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ben
Ayağınıza
Ağzınıza sağlık.
teşekkür ederim davet ettiğiniz için, sağ olun.
ağzına sağlık. Sizler de sağ olun. sekizde Sağlık'ta bugün konuğumuz genel cerrahi uzmanı doktor öğretim üyesi Yahya Özel bizlerleydi. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.